Bu Uğur Şen Bursa'daki kardeşimiz mi? Bursa'daki Uğur mu? Allahu Teala cümle korona hastalarına acilen kamilen hayırlı şifalar ihsan eylesin. Bakın hep söylüyorum kardeşlerim, aman aldanmayalım. Böyle bir gripti, bir nezleydi olabilir. Efendim e, griple nezleyle benzerlik arz ediyor. Hemen gidip test yaptırmayalım. Efendim soluğu hastanede almayalım. Çok ciddi bir durum olmadıkça efendim kendimizi evimizde e, muhafaza edelim. Evimizde kendimizi tedavi edelim. Bizim efendim nane limonumuz var, ıhlamurumuz var, tıbbın nebimiz var, çörek otumuz var. Efendim çeşitli ballı suyumuz var, bal şerbetimiz. Bunlar hep yani çeşitli hastalıklara şifalar oluyor. E birçok bu hususla alakalı insaflı, vicdanlı, vatan evladı yazarlar, bitki uzmanları, bak Osmanlı'da filan da yani. Asr-ı Saadet'te de aktar meşhurdu. Aktarlardan istifade edilir. Adam çıkıyor bir şey söylüyor. Efendim şu şu bitkiler faydalı olur diyor. Hemen adamı bir hücum bir saldırı al aşağı. Medya tabii efendim sevmediği adamı indirir. İşine gelen adamı yükseltir. Bunlar böyle. Şimdi Çin aşısıymış bilmem ne. Çin aşısını her kim dediyse ki Türkiye'ye biz getiriyoruz. Ben de onlara diyorum ki evvela bu aşıyı siz vurunun, tamam mı? Çocuklarınıza da vurdurun. Ondan sonra biz de gelip vurduralım, çocuklarımıza da vurduralım. Tamam mı? Evvela ama siz vurdurun bak. O hani e, birilerinin aklına girip de Çin kafiriyle anlaşma yaptıran e, beyinler var ya, ha o beyinler. Evvela bu Çin aşılarını milyonlarca para verdirdiniz, aldırdınız. Al zıkkım olsun. Bunu kendine bir vurdur, tamam mı? Yani ben burada kimi kastediyorum kardeşlerim? Devlet reislerimizi kastetmiyorum. Cumhurbaşkanımızı kastetmiyorum. Onları bunlardan beri tutuyorum. Çünkü onların işi değil bu. Biz her şeyin farkındayız. Ne olduğunun iyi farkındayız. Dolayısıyla o derin yapı ne yapıyor? Bir şekilde kafalarına giriyor ve insanları ikna ediyor. Kendi gibi düşünen efendim komünist Leninist bilmem ne Çin kafirinin efendim şeyini, yaranlığını yapıyorlar. Bir şekilde kafalarına girip bu aşıyı buraya getirtiyorlar. Adamlar etki, tepki meselesi. Dolayısıyla yani biz Çin'in bir tanesi de çıktı o bilim kurulundan bir mübarek adam yani. Diyor ki burada efendim menşei değil efendim neyi dedi? Nereden geldiği önemli değilmiş de aşının e nesi mühimmiş efendim e, ne olduğu. Menşei değil ne olduğu filan. Yani ne demek ne olduğu filan. Yani kardeşim bu aşıyı Çin üretmiş mi üretmiş. Çin bugüne kadar dünyaya faydalı ne yapmış? Hiçbir şey. E ben aşısına nasıl güveneyim ya?
Yerli aşı üretin. İçindekileri de bu millete tek tek beyan edin. Bu aşıların içinde şu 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 maddeler var. Yani biz bugün Türkiye'mizde maalesef kardeşlerim eczaneden aldığımız ilacı eve geliyoruz, bir bakıyoruz domuz jiletini. Bilmem ne efendim katkısı, bilmem ne kılından, bilmem ne tırnağından, bilmem ne dişinden, bilmem ne kanından falan filan yani. Bir sürü oraya da adını da yazmıyor. Bak ilacın üstüne numara koyuyor. Sen diyor eğer kek değilsen, eğer kafan biraz çalışıyorsa gidersin diyor bu numarayı girersin internetten çıkarırsın. Efendim bilirsin ki bunun içindeki madde budur. E bir sürü haram şey var. Şimdi ben zararı fazla olanı nasıl efendim kendime bunu kabullendirebileyim yani? Veya bu insanlara nasıl bunu kabullendireceksiniz? Aşı, Brezilya'da adamı öldürdüler be. Nice insanlar ölüyor bu aşı sebebiyle. Yani bunun eğer aktarla çözülebilir tarafları varsa Allah için korkmasınlar bu bitki uzmanları filan ya. Allah için aykırın ya. Bunu efendim tespitini, teşhisini, e, ispatını yapın. E millet buna inanır. Bak milletimizde elhamdülillah bir şuurlanma, bir uyanış var şu anda. Aşıya karşı bir dik duruş olacak. O zındığın bir tanesi çıktı konuştu şeyde. İsmini vermeyeyim şimdi. Bir haber kanalında. Yok efendim e, iyi niyetli olmayan azınlık bir grup aşıya karşı bilmem ne. Sen mi iyi niyetlisin? Hangi güce çalışıyorsun? Bizim ne olduğumuz belli. Biz bu vatanın öz ve öz evladıyız. Biz Sultan Fatihlerin evladıyız. Bizim tek amacımız ve gayemiz bu aşı zorunlu olur da Müslümanlara zarar verir. İnsanlığı bitirmek istiyor Siyonist aile bununla. Biz bunun farkındayız. Yani Batı'nın sen kölesi olmuşsun. Sana üç beş kuruş verip de efendim orada borazanlık yaptırıyorlar diye sözünü itibarlı mı zannediyorsun? Bu milleti aldatamayacaksınız. Bu milleti yeniden efendim eski halinde sananlar, düşünenler, eskisi gibi her şeye bodozlama atlar sananlar yanılıyorlar. Kardeşim uyandı bu millet. Elhamdülillah. Onun için Allah için kardeşlerim acizane sizi sevdiğim için söylüyorum. Allah bu aşı meselesinde yerli aşı üretilmeden ve yerli aşının içindeki maddelerin ne olduğunu bilmeden ben Müslüman kardeşlerime söylüyorum. Ben bu aşıyı asla vurulmayacağım. Ama sen ben vurulurum, ben aşı yaptıracağım, aşı beni kurtarır, paklarsa aşı paklar diyorsan Halep oradaysa arşın burada demiş. Al sana aşı, al sana Çin, al sana vursunlar o zaman aşıyı. Ne yapalım şimdi yani?
Uğur Şen kardeşimiz e, Çin virüsüne yakalanmış, pozitif çıkmış. Allah'ım inşallah hayırlı şifalar ihsan eylesin. Dediğim gibi hemen her hastalıkta e, hastaneye koşmayın. Bakın sizi böyle test yapıyorlar. Testlerle tespit ediliyorsunuz. Sonra sizi efendim ne diyorlar, onun adını da koyuyorlar. Her şeye bir isim koyuyorlar. Yok yok, karantina değil. Hani sonra aşı için tehlikeli görünüyorlar ya bunlar. Ona bir ismi var. Yani sen bir tehlike arz ediyorsun. Aşıyı böyle test yaptıranlara öncelikli vuruyorlar. Anladın mı? Uğur kardeşim. Dikkat edin yani öyle. Hemen bodozlama hastanelere koşmayın bak. Allah'ım sizden razı olsun inşallah. Geceniz mübarek olsun. Bizlere de dua edin. Dua eder, duanıza muhtacız. Duanızı bekleriz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.